Baba dur, ne yaptın? Yanlışlıkla ben açtım.
Şaka ettin de.
TikTok'ta beğeni ve yorum sayısını eşit tutabiliyorsunuz ya. Hadi bu videoda da yapsanıza.
It's Corona time. Arkadaşlar, şimdi size ha buraya çok küçük ama hayat kurtaran bir akıl vereceğim. Şimdi benim mouse'un pili bitti. Ha bu pil var ya, büyük pil. Ne ettim? Benim ufak pilim vardı. Ufak pilim var idi ama bu bana olmay. Hemen yazıcıdan bir tane ha böyle bir şey tasarladım. Bunu bunun içine sokarsın. Bunu da buraya koyarsın. Bitti, al sana küçük pil elde, elde ne ya? Oldu büyük pil.
Baba, hadi uyan. Uyan, uyan.
Lan ne oldu?
Uyan.
Nasıl uyan?
Uyan işte.
Uyumadım ki. La bana uyumaya bir fırsat vermediniz ki uyanayım. Nasıl uyanacağım? Uyumadım ki uyanayım. Bir rahat bırakın beni de. Ne oldu?
Keyfime seni uyandırdım işte.
Keyfine başlarım senin ha, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun baba? Sokağa çıkma yasağı var.
Nasıl? Ha. Ha, iyi.
Baba, bir sustun ha.
Ya bırakın beni de bir gidin içeri, rahat edeyim daha buraya uyuyayım. Bırakın beni. Hamza Balcı'nın zekası ölçülüyor. Hasan Balcı'nın zekası ölçülüyor.
Benden daha
Hüseyin Balcı'nın zekası ölçülüyor.
Abdülhamit Balcı'nın zekası ölçülüyor.
Dahi.
Ponçik Balcı'nın zekası ölçülüyor.
Anlatıyor.
Oo, ustun zekası sikti lan.
Modyalara balarım, cebimde paralarım, modyalara balarım. Adada yalılarım, gene de huzurum yok. Adada yalılarım.
Hüseyin ha buraya bir koş bakayım. Koş, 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 koş. Ula daha hızlı koşsana. Haydi la daha hızlı la daha hızlı. Gel gel gel. Hemen sana bir soru sorayım, cevap ver. Babandan bir şey istedin almaya ne edersin? Nasıl?
Yaşandı, ölüm yarına kaldı. Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana, biri kapandı.
Azlık yapayım mı?
Nasıl bir şeydi? Yap bakayım.
Şimdi elinde kayısı var değil mi?
Evet var.
İçinden çekirdek çıkacak değil mi?
Evet çıkması lazım. Uy. Nasıl ettin onu?
Baba önceden çekirdeğini çıkartmıştım.
La sizin dersiniz bitti mi?
Bitti baba.
Nasıl? Kaç dakika çalıştınız?
15. 15.
Uy bu okul bu kadar kolay bir şeydi de niye bu kadar ciddi eziyet ediyordunuz oralara?
Vallahi biz de bilmiyoruz.
Vardır. Şunun tipine bir bak. Şuna bir bak. Bunu babası emzirmiş. Bu çok bariz bir şey.
Annem, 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 annem. Annem, annem, annem.
Annem, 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 annem. Annem, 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 annem. Annem. Annem, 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 annem. Annem, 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 annem. Sen olmasaydın ben ne yapardım annem?
I take you to the candy shop.
Alış artık böyle birisi yok ya.
Bile bile yandı yüreğim, yana yana söndü.
Hüseyin çişini tut. Doktor küçükken demişti Bağçı. Çişini tutarsan idrar torban beyinir, işemezsin ha.
Seninkisi büyüdü mü baba?
Evet beyindi. 15 yaşından sonra işemedim.
Ya yükleme diyorum sana. Sana yükleme lazım ya.
Yok.
Ya oynama.
Oynasın sana ne?
Ulan haydi saat 9 oldu, gidin yatağa bakayım.
Oynama.
Yarın okul var.
Ne?
Ne? Okul mu var?
Ya yok mu?
Ne okul babacığım, okul yok yok.
Ne yalan o? Ekmek mi? Oo, herkes aldı. Bağırdım çıktım oraya. Ekmek! Öyle bağırdım. Herkes aldı. Jordi duydu. Artık
Niye diyorsun ki üsttekini biz un almadık işte unumuz yok falan filan.
ne ustaşını? Hangi ustaşını?
Dedi ya Murat abi ununu almadım ekmeğini yaptım.
Hay ekmek, kim sen ekmek yapmıyorsun ne diyeceğim ha?
Yarın demedim ben sana yapacağım diye.
Tamam yapacaksın da ben nereden bileyim ha şimdi desem ki bizim eve un var hanım ekmek yapmaya desem ha.
Ne diyecek ki bilmiyorlar geldiğini. Yarın yapacağım diyorum ya sana.
Ha sen yarın yapacaktın.
Allah Allah.
Ben ne bileyim bana öyle desene yarın ekmek edeceğim diye. Ben de sana ayıp olmasın rezil olma diye öyle dedim ha da.
He? Kötü mü ettim?
Evet.
Ciddi mi diyorsun?
Millet diyecek karısı ekmek yapmayı bilmiyor. Bir de balkona kovar balkona.
E tamam, ben de un yok dedim ağada, o yüzden ekmek etmiyoruz dedim.
Tamam çekti. Canı sıkıldı.
E yine suçlu benim ha. Yine hep suçlu benim. Ne oldu?
Pazar bugün pazar baba.
Niye edelim?
Gezmeye çıkmış.
Nereye?
Parkada.
Ulan ne dersiniz? Neler gördüm neler geldi başıma. Düşe kalka geldim ben bu yaşıma. Neler gördüm neler geldi başıma. Düşe kalka geldim ben bu yaşıma.
Baba seni çekelim.
Lan ne çekeysin beni buraya spor yaparım. Kapat şunu bakayım. Kapat.
Bu hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var. Yakalanmamak.